Adam gibi biranın formülü doğanın da kendisindedir. En yalın haliyle biranın tanımıdır. Yüzde yüz malt. Şerbetçi otu. Su. Ve maya. Tek fabrikada tek kaynak suyuyla yapılan, tadı 81 ilde yazında kışında aynı olan bira, saflığına önem verilen, içine şeker katılmamış, sabırla, titizlikle, tutkuyla. Aşkla Aşk. üretilen bira. Hem şişesinde, hem kutusunda, hem fıçısında. Bize göre adam, adam gibi bira böyle olur. Adam gibi bira olmanın başka yolu yoktur. TÜBORK GOLD Adam gibi bira.